Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımızı derinden etkileyen birincil duygularla ilgili bilgilendirici bir video hazırlamak istedim. Yetersizlik, değersizlik, çaresizlik çok kök duygulardır ve bizim birincil dediğimiz duygulardandır. Bu duygular ikinci duyguların temelini oluşturur. Yani örneğin öfkelenmiş olmanız ikinci bir duygudur. Onun altında yatan temel duygu birinci duygulardır. Bu nedenle bazı ruhsal sorunların çözümü için birinci duyguların nasıl oluştuğunu anlamak ve nasıl çözüleceğini bilmek önemlidir. Hazırsanız bu videoda bunları anlatmaya geçelim. Biliyorsunuz insan doğduğu andan itibaren kendi aile genetiğinden birçok özelliği taşıyor olur. Mesela kimimizin saçı düzdür, kimimizin kıvırcıktır. Kimimiz yeşil gözlüyken kimisi mavi göz rengine sahiptir. Kısacası birçok fizyolojik özellik doğduğumuz andan itibaren bizim genetik yapımıza kodlanmış olur. İşte duygusal boyutta da durum benzer niteliktedir. Bunu şöyle anlatmaya çalışacağım. Doğduğumuz andan itibaren duygu çekirdekleriyle doğduğumuzu farz edelim. Yani hepimizin beyninde birçok farklı formda duygu çekirdeği olduğunu düşünelim. Mutluluk çekirdeği, mutsuzluk çekirdeği, değerlilik, sevilmişlik, sevilmemişlik, bir sürü çekirdek. Biz çocukluk dönemi yaşantılarımıza göre dış dünyadan maruz kaldıklarımızla o çekirdekleri ya besliyoruz, büyütüyoruz ya da küçültüyoruz. Bu çekirdekleri besleyen ve bizim kişilik gelişimimizi şekillendiren ilk kişi öncelikle bizlerin çocukluğumuzda muhatap olduğu ilk bakıcısı oluyor. Yani annemiz. Eğer annemiz yoksa anne yerine bize bakım vermiş olan ikame bakıcılar bizim duygu gelişimimizde önemli rol oynuyor. Daha sonrasında çocukluğumuzda muhatap olduğumuz diğer kişiler duygusal dünyamızda ve kişilik gelişimimizde önemli rol oynuyor. Eğer çocukluğumdaki bakım verenim kendini değerli hissetmiyorsa, ben doğduğum zaman da bana değerli bir varlık duygusuyla bakamıyor. Benim fizyolojik ihtiyaçlarımı karşılıyor, fiziken benim yanımda bulunuyor, beni besliyor, koruyor, kolluyor. Fakat yeterli derecede almak istediğim duygusal enerjiyi kendi iç dünyası nedeniyle bana sağlayamıyor. Yaş itibariyle ben ve öteki ayrımını tam yapamayan ben, değersizlik duygusunun başkasına ait bir duygu olduğunu anlayamıyorum ve bu duyguyu sorgulamadan içselleştiriyorum. Bu nedenle beynim bu olumsuz duygu ile tanışmış oluyor. Biliyoruz ki 0-6 yaş kişilik gelişimi için temel bir dönem. Bu dönemde çocuğa değersiz bir varlıkmış gibi bakıldığında, çocuk her şeyiyle kabul edilmediğinde veya koşullu sevildiğinde bu olumsuz duygu çekirdekleri büyümeye başlıyor. Bu çocuk yetişkin olduğu zaman da yakın ilişkilerinde sorunlar yaşıyor ve terapiye gitmek zorunda kalıyor. Peki kendinizi değersiz hissediyorsanız bunu nasıl değiştirirsiniz? Öncelikle değersiz hisseden yetişkinin bu durumu değiştirmeye gerçekten niyeti olmalı. Bazen değersiz hisseden kişinin kendine acıması da kişiye iyi gelebiliyor. Çünkü kişinin zihni acı ile hazzı birbirini eşleştirmiş oluyor.
Veya değersizlik duygusuyla yaptığı bazı davranışlar ona farkında olmadan ikincil kazançlar sağlıyor. Bu nedenle sorunu ortadan kaldırmak için öncelikle sorunun farkında olmadan iyi gelen bir tarafı var mı? Bunu tespit etmeli ve onun üzerine düşünmeliyiz. Kişi değerli hissetmeye niyet ettikten sonra değersizlik duygusunu kimlerden almış olabileceğini veya hala daha alıyor olduğunu bulmalı. Bu olumsuz duygular temelde kimlerin duygusu? Beyniniz bu duyguları kimlerden modelledi, kimlerden öğrendi? Değersiz hissettiğiniz anları, durumları bir psikoterapi seansına götürmek en etkili yoldur. Siz kendi kendinize çalışma yapsanız da bunlar çok kök, çok birincil duygular olduğu için bunları destek almadan dönüştürmek bazı noktalarda zor olabilir. Duygularınızı iyi tanımlayın. Yani hissettiğim tam olarak hangi duygu? Düşünmek ve hazmetmek için kendinize zaman verin ve duygunuzu iyi tanımlayın. Size yoğun derecede olumsuz hissettiren kişiler hayatınızda hala daha olan kişilerse fiziksel olarak onlardan bir süre uzak kalmaya çalışın. Eğer olumsuz duygularından etkilendiğiniz kişiler ile fiziken ayrışma ihtimaliniz hiç yoksa karşı tarafı değiştirmeye çalışmayın ve onunla didişerek onu beslemeyin. Sadece onlardan artık hangi duyguları alıp hangilerini almayacağınıza karar verin. Sizin kişilik gelişiminizde çok önemli yeri olan fakat size istediğiniz duygusal kimliği sağlayamayan bu kişiyi veya kişileri değiştirmeye çalışmadan kabullenin. Ve sizin arzu ettiğiniz kişilik özelliklerine sahip olamadıkları için bu durumun yasını tutun. Değersizlik duygusu ile büyümek yaşamınız boyunca size birçok şeyi kaybettirmiş olabilir. Bu nedenle yas tutmak önemlidir. İhtiyacınız olan yeterli duyguları size sağlayamamış olan bu bakıcılara da hak verin. O kişiler de öyle hayatlar yaşadılar ki olumlu duygularla doğru dürüst tanışamadılar. Bu nedenle de kendilerinde olmayan duyguları size sağlayamadılar. Eğer siz değişmeyi seçmezseniz yüksek ihtimal kendi çocuğunuza da aynı olumsuz duyguları atacaksınız. Seçiminizi yaparken bunun bilincinde olur. Ve son nokta, gün içinde yapabileceğiniz bir çalışma. Kendinize sık sık şunu sorun. Bugün ben ne yapsam kendimi değerli hissederim veya yeterli hissederim. Hangi duyguyu onarmak istiyorsanız onu sorun ve ilk aklınıza gelen şeyi bir süre yapmaya çalışın. Bugün sizlere kök duyguları, bunların oluşumunu ve bunlarla başa çıkmak için neler yapabiliriz bunlardan bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.